Bakü, Astana, Bişkek, Taşkent, İstanbul, Kosova, Saraybosna ve sesimizi duyan tüm Türk diyarları. Anadolu Kaplıcaları Şifalı Sular Kuşadası'ndan selamlıyor sizleri. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Evet sevgili izleyenler, her hafta Anadolu'nun bir kaplıcasını gün yüzüne çıkardığımız Anadolu Kaplıcaları Şifalı Sular'da bugün Kuşadası Kaplıcaları ve Şifalı Suları'yla geliyoruz ekranlarınıza. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Sevgili izleyenler, Kuşadası antik çağlarda Anadolu'nun Akdeniz'e açılan en büyük limanı olduğundan birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Kuşadası Aydın merkeze elli dokuz, İzmir merkeze ise yüz kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Biz de şu anda Kuşadası'nda bulunan termallerimizden birine geldik. Birazdan kaplıca misafirleriyle ve müdürüyle röportaj yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Şimdi termalimizin genel koordinatörü Sayın Eylem Yılmaz'la beraberiz. Eylem Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Teşekkürler. Eylem Hanım, şifalı suların ortalama sıcaklığı kaç derecedir?
Sularımızın kaynaktan çıkış sıcaklığı kırk iki derece ama gün içerisinde verildiği havuza bağlı olarak, e, değişiyor.
Evet.
Kapalı havuzda ısı daha iyi muhafaza ediliyor.
Hı hı.
Açık havuzlarda biraz daha serinleyebiliyor gün içinde. E, arzu eden misafirimiz istediği sıcaklıktaki havuza girebiliyor.
Peki kaç tane farklı havuzumuz var?
Üç tane genel havuzumuz var.
Hı hı.
E, bir tane de soğuk su havuzumuz var. E, bu havuzların en önemli özelliği diğer termallerden farklı olarak havuzlarımızın her gün boşaltılıp tekrar doldurulması ve misafirlerimize sürekli olarak taze su, e, sunma imkanımızın olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, misafir profiliniz nasıldır genelde? Yani yurt içi ağırlıklı mı, yurt dışı ağırlıklı mı?
Açıkçası dönemlere göre değişiyor. E, çok uluslu bir portföyümüz var.
Hı hı.
Yani Dubai'den Avustralya'ya, Kanada'dan Beyrut'a kadar çok değişik, e, noktalarından dünyanın misafirlerimiz var.
Hı hı.
E, yurt dışında yaşayan, e, Türkiye'den göç etmiş gurbetçiler. Ee, bunun dışında dediğim gibi Avrupa'dan, Amerika'dan, hatta Afrika'dan çok değişik e, uluslardan misafirlerimiz mevcut.
Evet. Peki yaş e, sınırı nasıldır? Yani orta yaş üzeri mi gelir, orta yaş altı mı gelir yoğunluk olarak?
O da dönemlere göre değişiyor. Çünkü okul tatillerinde çok genç misafirlerimiz de gelmeye başladı. E, mevcut yaşam şartları, şehir e, yaşantısı, sağlıksız beslenme, hareketsizlik gibi e, durumlar artık çocuklarda da bir takım kronik rahatsızlıklara neden olduğu için çocuk ve genç misafirlerimiz de gelmeye başladılar son yıllarda. Biz zaten kaplıcaya işte romatizması, kireçlenmesi olan yaşlılar gider.
Evet.
E, imajını da yıkan bir tesis o anlamda. Çünkü kaplıcadan ibaret değil burası. Dediğim gibi misafirler sağlıksız yaşam alışkanlıklarını nasıl değiştireceklerini öğreniyorlar burada. Onlara yol gösteriyoruz.
Misafirler buraya ilk geldiği zamanıyla çıkış zamanı arasındaki o farklılıkları mutlaka gözlemliyorsunuzdur.
Çok büyük fark yaşanıyor. İlk günlerde tabii ki normal hayatında yapmadığı şeyleri yapmaya başlıyor insan burada.
Hı hı.
Beslenme düzeni değişiyor. Kafein ağırlıklı, işte hayvansal gıda ağırlıklı bir beslenmesi varsa kişinin burada onları kesiyor. Egzersiz yapmayan bir kişi ise egzersiz yapmaya başlıyor. Tedaviler, havuzlar, bunların etkileri kişide ilk birkaç gün bir yorgunluk yaratabiliyor.
Evet.
Ama ikinci haftadan itibaren kişi enerjisinin yükseldiğini görüyor. Fazla kilolarını attığını tartıda görüyor, kendisi hissediyor, hafifliyor. Ve gerçekten buradan hem zihinsel anlamda hem sağlığa bakışı anlamında hem de fiziksel anlamda değişmiş olarak ayrılıyor.
Şimdi de Kuşadası'nda bulunan şifalı sulardan faydalanan misafirlerle beraberiz. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Ee, Nereden geliyoruz buraya?
Ee, İsviçre'den geliyorum.
Hı hı. İlk defa mı geliyorsunuz?
Hayır, ben dokuz senedir geliyorum.
Peki gelmenizin özel bir nedeni var mıdır tercihinizin?
Evet, evet, sağlığıma çok faydası var. Rahatsızlıklarıma çok faydasını gördüm. O yüzden burasını bırakamıyorum.
Peki rahatsızlığınız nedir acaba?
Ee, bir kere şeker hastasıyım.
Ee, eklemlerimde şişlikler oluyor. Onların e, ağrısı ve sızısı olduğu dönemlerde buraya geliyorum bu sıcak sularda. Hem küçülüyor ağrılar, e, şişlikler ve hareketlerim daha rahat olmaya başlıyor.
Evet.
E, ağrım olan yerlerde e, çözülüyor ve daha rahat hareket edebiliyorum. E, onun dışında
Şifa bulmak için kaç gün kalmak gerekiyor?
e, normal yirmi bir gün. E, tabii ki ben burasını evim olarak görüyorum ve senede iki defa geliyorum.
Evet.
E, Kasım ayında geldiğimde e, çok büyük bir baş dönmem vardı ve bunu İsviçre'de kullandığım ilaçlarla asla e, düzeltemedim. Buraya geldim. Tam yirmi bir günde o baş dönmesi geçti. Ben bir ayı seçtim. Bir haftada kendi keyfim için kaldım. İnanılmaz faydası var. Herkes için çok çok ama çok tavsiye ediyorum burasını ve çok seviyorum. Doğal ortam çok güzel. Oksijen çok güzel. Ee, burada insanlar beyinlerini boşaltıyorlar. Ee, çok güzel dostluklar kuruluyor. Bu mineralin inanılmaz faydası var. Ee, ben çok şifasını gördüm şahsen. Çok faydasını gördüm. O yüzden buradan ayrılamıyorum. Bunun dışında Avrupa'da birçok kür merkezinde kaldım. Tabii ki herkesin ayrı ayrı konseptleri var. Ama burası, buraya aşık oldum ben.
Evet.
Fayda gö- ben yaklaşık yedi sekiz senedir sürekli geliyorum buraya. E, faydasını da görüyoruz. Ama tabii buranın bence esas fonksiyonu bizi bu hale getiren kötü yaşam alışkanlıklarından kurtaracak felsefeyle birlikte bu işi yapmaları. Zaten fiziksel ortam hakikaten Türkiye'de çok ender görülen bir mekan. E zaten yoğunluk da bunun bir göstergesi tahmin ediyorum. E, gerek uygulanan yan tedaviler, gerek mekanın güzelliği, işte havanın Türkiye'nin en iyi, en bol oksijeni olan bir yeri olması. Artı dediğim gibi mekanın sahipleriyle birlikte burası hakikaten vazgeçemediğimiz bir alışkanlık oldu bizim.
Peki siz e, şifa amaçlı mı geliyorsunuz yoksa dinlenme amaçlı mı?
Ya bu karışık birazcık, ben İstanbul'da oturuyorum. E, burası benim için bir kurtuluş mekanı. Yani İstanbul'un o stresinden bunaldığım anda senede iki üç kere gelirim ben. Burayı artık bir evim gibi benimsedim.
Peki herhangi bir rahatsızlığınız var mıdır?
E, kilonun dışında pek yok. E, ama tabii buradaki yaşam tarzı, yani e, esas amaç sürekli hareket temelinde bir yaşam tarzı var. E, hasta olsanız da olmasanız da o sizi zaten dinç hissetmenizi sağlıyor. Bana göre en büyük avantajı o.
Ruhen de dinlendiriyor diyorsunuz.
E, ruhen de dinlendiriyor. Tabii buranın dediğim gibi Türkiye'de böyle bir bu anlamda bu konsepte, yani hem mantalite hem de fiziksel mekan olarak böyle bir tesisin olmadığını düşünüyorum ben.
Şimdi de termalimizin kür hekimi Doktor Yaşar Yılmaz'la beraberiz. Yaşar Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Kaplıcalarımızın şifalı suları hangi hastalıkları?
Örneğin bu su için konuşacak olursak, gençleşmede, çünkü içindeki gençleştirici mineral olan silisyum dioksit var. Asidozu gidermede, sindirim sistemi hastalıklarında, ülserden e, kolite, gastritten e, şeye kadar, çeşitli e, bağırsak fonksiyon bozukluklarına kadar, e, ayrıca kemik erimesinden kas erimesine, romatizmal hastalıklardan e, tansiyona, şeker hastalığından, aklınıza gelen iltihabi hastalıklar, akıl hastalıkları hariç aklınıza gelen bütün hastalıklarda belli program dahilinde bütün suların, özellikle de kaplıca sularının tedavi edici etkisi vardır.
Evet. Peki buradaki kaplıca sularını, şifalı suları diğer kaplıcalardan ayırt eden en büyük özelliği hangisi?
İçerik olarak en önemli özelliği üç tane özel şeyin bulunması maddenin. Bir, gençleştirici mineral silisyum dioksitin bulunması. İki, sodyum bikarbonatın bir buçuk gram miktarında bulunması. Üç, e, kardiyovasküler yani kalp ve dolaşım sistemi hastalıkları için çok faydalı olan e, karbondioksitin eriyik halinde bulunması.
Peki termalimizde ne tür tedavi yöntemleri gösteriyorsunuz ya da uyguluyorsunuz?
Bizim burada e, doğal tedavi unsurları beş elemente dayalı. Buradaki bu beş elementin tedavi şekli haline getirilmiş oksijen ozon tedavisinden tutun, kalın bağırsak su banyosundan tutun, e, klasik masajdan lenf drenajı masajlarına, şiatsu masajından e, tay masajına kadar farklı masaj uygulamalarının olduğu, ondan sonra manyetik alandan e, çeşitli elektroterapi uygulamalarının olduğu, beslenme tıbbının, yaşam tarzının, hareketin, fizyoterapinin, fitness'ın hepsinin bir arada sunulduğu, diyet şekillerinin, arınma uygulamalarının, meyve suları, sebze suları, antioksidan, vitaminler, mineraller, bütün bunları bu termal suya entegre ettiğimiz zaman bu termal sudan alacağımız tedavi sonucu başka olur. Her gelen kişiye özel program hazırlıyoruz. Onun hastalıkları, alışkanlıkları, yaşı, kilosu, aldığı ilaçlar, Yaptığı iş, yaşam tarzı hepsini bir, bir, birlikte değerlendirerek ona özel bir kür programı hazırlıyoruz.
Şifalı sularınızdan tam anlamıyla faydalanmak için kaç gün kalmak gerekiyor?
İdeal kür süresi bilimsel olarak işte birinci haftası adaptasyon, ikinci haftası relaksasyon, üçüncü haftası denge haftası olmak üzere üç haftadır ama bunu iki haftaya sıkıştırabiliyoruz. İki haftadan az olan süreler biraz kişinin özel koşullarına göre yani hiç yoktan iyidir diyerek uyguladığımız kürlerdir. Çünkü herkesin iki haftası, üç haftası biliyorsunuz olmuyor.
Evet.
E, iki gün bile hiç yoktan iyidir diyoruz. Ona göre paket programlar var, kür programları var. O programları uyguluyoruz.
Sevgili izleyenler, Anadolu kaplıcaları şifalı sularda Kuşadası kaplıcalarını keşfetmeye devam ediyoruz. Az önce termalimizi şöyle güzelce bir turladık. Şimdi Kuşadası sokaklarındayız ve Kuşadası halkıyla sohbet etmek istiyoruz. Bakalım termallerle ilgili, şifalı sularla ilgili bize neler söyleyecekler. Beyefendi, Kuşadası'nda yaşamak sizin için ne ifade ediyor? Yani böyle doğayla iç içe.
Kuşadası'nda bir tatil havasında insanlar yaşayabiliyor.
Evet.
Yılın on iki ayı. Doğa, deniz, e, oksijen, her şey iç içe.
Evet.
E, şehir merkezine çok yakın yerlerde çok güzel yaşam alanları var.
Hı hı. Evet. Peki termal turizm potansiyeli nasıldır? İyi midir?
Tabii ki iyi, e, çevreye de çok faydası var e, termal turizmin.
Peki buradaki kaplıcalar var, termaller var. Siz gidip deneyimlediniz mi?
Tabii ki zaman zaman e, gidiyoruz. Termal turizmin olması da büyük bir avantaj.
Beyefendi, Kuşadası'nda yaşamak ne ifade ediyor sizin için?
Kuşadası e, turizm açısından çok güzel. E, rahatlık, e, bolluk artık. E, güzel yani burada yaşamak çok güzel.
Peki Kuşadası'nda şifalı kaplıcaları var.
Evet.
Gittiniz mi hiç buralara?
Gittim. Gittim. E, çok rahat, e, çok güzel. Herkesin de gitmesini tavsiye ederim.
E, yani mükemmel bir yer. E, bu şekilde bir tatil beldesi e, görülmesi lazım her yerden.
Hı.
E, güzel yani herkes e, memnun kalır.
Peki termal turizmden memnun muyuz?
Çok memnunuz. Çok memnun.
İlçeye katkısı nedir ekonomik anlamda?
Ya turizm açısından çok e, etkili oluyor. E, güzel yani e, on bin nüfusu olan beldemizin daha çok artışı e, gözleniyor. E, güzel yani.
Kuşadası'nda şifalı sular kaplıcaları var. Bu konuyla ilgili bize neler söylersiniz?
Şimdi bunlar zaten yakın tarihe kadar belli değildi.
Hı?
Tesadüfen ortaya çıktı. Sonradan e, devletin bu konuda zaten burada şeyler de var galiba, yatırımlar da olacak diye duyuyoruz. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Evet.
E, bölgesel olarak bölgenin, yani Ege bölgesi Didim olarak söyleyelim mesela Didim, ondan sonra Selçuk, Kuşadası, e, bu Aydın Havzası'nda ön, en önemli e, şeylerden bir tanesi olacak. Kaplıcalardan bir tanesi olacak düşüncesindeyim ben. Neden? Bölge turistik, o avantaj var.
Evet.
Deniz var, yeraltı suyu var, doğa var. Bunları birleştirince artık siz düşünün yani.
Evet. Peki termal turizmden memnun muyuz?
Memnunuz tabii. Herkes memnun. Zaten gelenlerden memnun olmayanı hiç duymadık şimdiye kadar.
İlçeye katkısı nedir?
Ekonomik olarak mı?
Evet.
Çok büyük katkısı var. Ee, bir defa turistlerin gelmesi öncelikle buna bağlı. Yani burada termal olan yere turistler daha çok önem veriyorlar.
Evet.
Ee, şifalı şeyler de var bunların biliyorsunuz. Tedavi yöntemleri de var.
Evet.
Onunla alakalı da çok güzel bir şey var. Ee, getirisi var. Ee, dış devletlerde yani bayağı e, güzel yani.
Ömrüm, beni sen aldadın. Ah nideyim ömrüm seni. Beni deprenimez kodun. Ah nideyim ömrüm seni. Benim derdim hey sen idin. Can içinde can idin. Hem sen bana sultan idin. Ah nideyim ömrüm seni. Evet sevgili izleyenler, yine bir Yunus Emre şiiri, yine ayrılığın habercisi. Anadolu kaplıcaları şifalı sularda, Kuşadası kaplıcaları ve şifalı suları ile geldik ekranlarınıza. Sürçülisan ettiysek affola. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Sevgi ve sağlıcakla kalın.